10 Kasım 1938. Türkiye için zamanın sanki durduğu o gün. Bu anlatacağımız şey sadece bir liderin kaybının hikayesi değil. Hayır, çok daha fazlası. Bir milletin babasını, kurtarıcısını, baş öğretmenini kaybetmesinin hikayesi. Şimdi gelin o gün yaşanan o derin yası, o büyük acıyı kaynakların ışığında adım adım anlamaya çalışalım.
Ve millet onu gerçekten de unutmadı. İşte bu sözler. Sanki onun bütün mirasının bir özeti gibi. Değil mi? Hafızalarda yaşamak. İşte o en acı günde bu unutulmazlığın tohumları nasıl atıldı, gelin hep birlikte görelim.
Anlatımımızı dört ana başlıkta toparladık. Önce son günlerine bakacağız, sonra bir milletin yasına tanıklık edeceğiz, dünyanın bu kayba nasıl tepki verdiğini göreceğiz ve son olarak da o ölümsüz mirasın nasıl yaşadığına odaklanacağız.
İlk bölümümüzde başlayalım. Son günler. Her şey 1938'in ilk aylarında Atatürk'ün sağlığının artık geri dönülemez bir yola girmesiyle başlıyor. Ama o son nefesine kadar ülkesini düşünmekten bir an olsun vazgeçmiyor.
1938 yılı aslında hep bir umut ve endişe içinde geçmiş. Ocak ayında o malum teşhis konuluyor ve süreç başlıyor. Ama o, devlet işlerinin yoğunluğundan hiç geri durmuyor. Belki de en acı işaret, en sevdiği gün olan Cumhuriyet'in 15. yıl kutlamalarına katılamamasıydı. İşte o an herkes yaklaşan sonu hissetmişti. Ve en sonunda 10 Kasım sabahı o büyük kalp durdu.
İşte işin en etkileyici yanı da bu aslında. Vücudu onu yavaş yavaş terk ederken zihni tamamen ülkesiyle, memleket meseleleriyle doluydu. Hatta bir yakınına söylediği şu sözler durumu özetliyor. Eğer bu savaş çıkarsa ve ben yataktan kalkamazsam memleketin hali ne olur? Son anında bile derdi yine kendisi değil, ülkesiydi.
Ve şimdi o gün yaşananların en can alıcı, en yürek yakan kısmına geliyoruz. Bir milletin yası. Ölüm haberinin duyulduğu o ilk saniyeden itibaren Türkiye'yi saran o tarifsiz acıyı gelin birlikte hissetmeye çalışalım.
Sadece üç kelime ama bir milletin kalbinden geçen her şeyi anlatmaya yetiyor. Babamızı kaybettik. Düşünsenize, Cumhurbaşkanı vefat etti değil, liderimizi kaybettik de değil, babamızı. İşte bu kelime kaybın ne kadar kişisel, ne kadar derinden hissedildiğinin en samimi, en içten kanıtıydı. Haber duyulur duyulmaz sanki hayat durdu. Sokaklarda tek bir gülümseme kalmadı. İstanbul bir anda dev bir matem evine dönüştü. Hatta yabancı elçilikler bile bu ortak acıya katılarak bayraklarını yarıya indirdi ve Dolmabahçe'ye akan o insan seli. Bu sevginin ne kadar büyük olduğunun hem en hüzünlü hem de maalesef en trajik kanıtlarından biriydi.
İşte bu. Bu küçücük ama yürekleri dağlayan anı, yasın toplumun en masum, en küçük bireylerine bile nasıl dokunduğunu gösteriyor. O gün para kazanmanın hiçbir önemi kalmamıştı onlar için. Çünkü sattıkları kağıt parçaları parayla asla ölçülemeyecek kadar değerli bir şey kaybettiklerine haykırıyordu.
Aslında her şeyi özetleyen görüntü buydu. Bu bir lider için tutulan sıradan bir yas değildi. Sarayın önünde toplanan o kalabalık, onun kurduğu cumhuriyetin ta kendisiydi. Çarıklı köylü de oradaydı, bastonlu yaşlı amca da, başörtülü anne de, yağlı tulumuyla gelmiş işçi de. Çünkü Atatürk istisnasız hepsinin hayatına bir şekilde dokunmuştu.
Gençlerin tepkisi ise bambaşkaydı. Onlar acıyı bir an önce bir yemine, bir söze dönüştürme derdindeydi. Çünkü onlar için Atatürk sadece etten kemikten bir beden değildi, o yaşatılması gereken ölümsüz bir fikirdi. İşte bu sözler o büyük yasın nasıl bir kararlılığa dönüştüğünün ilk kıvılcımlarıydı.
Peki Türkiye yasa boğulmuşken dünyanın geri kalanı ne yapıyordu? Şimdi odamızı biraz sınırlarımızın dışına çevirelim ve Atatürk'ün vefatının bütün dünyada nasıl yankı bulduğuna bakalım.
Bu tablo onun evrensel saygınlığını o kadar net ortaya koyuyor ki, düne kadar hasta adam dedikleri bir ülkenin lideri şimdi Avrupa'nın en büyük gazetelerinde, en güçlü liderlerin ağzında bir dahi, tarihi bir şahsiyet olarak anılıyordu. Bu durum onun sadece Türkiye için değil, aslında bütün dünya için ne kadar büyük bir figür olduğunun en açık kanıtı.
Ve taziye mesajları sadece büyük güçlerden gelmedi. Düşünsenize, bir zamanlar savaştığı Yunanistan onu dostluğun koruyucusu ilan ediyor. Komşu Bulgaristan, İran, Yugoslavya, hatta okyanusun ötesindeki Amerika. Dünyanın dört bir yanından saygı ve üzüntü mesajları yağıyordu. Herkes onun farklı bir yönünü övüyordu. Barışçılığını, reformculuğunu, dostluğunu.
Belki de en çarpıcı an buydu. Onun mirası, birbirine kanlı bıçaklı en zıt ideolojileri bile bir anlığına aynı saygı çizgisinde birleştirebilmişti. Tabutunun arkasında yürüyen o dünya liderleri aslında sadece bir insana değil, bir ulusu küllerinden yeniden yaratan o büyük iradeye saygılarını sunuyorlardı.
Geldik son bölüme. Peki bir liderin bedeni toprağa verildiğinde mirası nasıl yaşar, nasıl ölümsüzleşir? İşte Türkiye bu sorunun cevabını dünyaya çok net bir şekilde göstermiştir.
Bu soru aslında sadece bir anma sürecinin değil, bir sahiplenme sürecinin de başlangıcıydı. O büyük acı zamanla yerini kutsal bir göreve bıraktı. Onu ve eserini unutturmama görevine.
Ölümsüzlük öyle kendiliğinden gelen bir şey olmadı. Millet onu yaşatmak için çok bilinçli adımlar attı. Hatırası filmlerle, şiirlerle, yazılarla hep canlı tutuldu. Adı bu toprakların her köşesine kazındı. Ve belki de en önemlisi kurduğu siyasi düzen o en büyük sınavından alnının akıyla çıkarak devamlılığını kanıtladı. Halkın yası bir bağlılık yeminine dönüştü. Şevket Süreyya Aydemir'in bu sözleri aslında o gün yaşananları ve sonrasını mükemmel bir şekilde özetliyor. 10 Kasım 1938 sadece bir takvim yaprağı, bir ölüm yıl dönümü değil. O gün bir milletin tarih boyunca belki de eşi benzeri görülmemiş bir sevgi ve sadakatle kahramanına nasıl veda ettiğinin ve onu kalbinde sonsuza dek yaşatmaya nasıl söz verdiğinin öyküsüdür.